on sekizinci yüzyılda denizcilerin en büyük kabusu iskorbüttü. Aylarca süren seferlerde taze sebze ve meyveden uzak kalan denizciler C vitamini eksikliğine bağlı olarak bu hastalığın korkunç belirtilerini yaşıyordu. Bütün denizciler kendini halsiz hissediyordu. Eklemleri ağrıyordu ve hastalık biraz daha ilerledikçe diş etleri kanıyordu. Bu belirtileri fark eden denizcilerin artık pek bir şansı kalmıyordu. on sekizinci yüzyılda iskorbütten ölenlerin sayısı savaşta ölenlerin sayısından daha fazlaydı. Dönemin tıbbı bu konuda yetersizdi. İskorbütün tırmandığı dönemde James Lind isimli bir İskoç deniz hekimi bin yedi yüz kırk yedi yılında tarihe geçecek bir adım attı. James Lind tıp tarihinde ilk kontrollü klinik deney olarak kabul edilen bir çalışma yürüttü. Aynı gemide iskorbütlü denizcileri altı gruba ayırdı ve onlara farklı gıdalar verdi. Deneyin sonunda sadece limon ve portakal verilen grup iyileşti. Lind bulgularını bin yedi yüz elli üç yılında yayınladı ama bu makale yıllarca rafta kaldı. Dönemin donanması bu makaleyi dikkate alıp uygulamaya girişmedi. Bilim oradaydı ama kimse dönüp bakmadı. Kağıt üstündeki çözüm gemilere ulaşamadı. Ta ki denizin ortasında bir kaptan harekete geçene kadar. O da ikinci bölümde.